İnsanlar evlenirken tabii ki mutlu evlilik yapmak istiyor ve mutlu olacağız diye düşünüyor. Oysa olumsuz tarafını da düşünmesi gerekir. Hele ki kadınlar, kızlar. Bir gün işler terso gittiği zaman ne yapacağız diye düşünmek lazım. Ben etrafımda ne kadar kadınla kızla bu konuyu konuşsam aman ayrıldıktan sonra, anlaşamadıktan sonra, işler bozulduktan sonra paranın mı önemi var? Tam da paranın o zaman önemi var. Yoksa cız çıpıldak ortada kalırsın. Herif bütün paracıkları, malları, mülkleri alır çeker gider. Çünkü Türk erkeği çok uyanıktır. Ne kadar pısırık olsa, ne kadar kılıbık olsa anası onun kulpunu bırakmaz ve gayrimenkulleri kendi üstüne yaptırır. Sen de bakarsın kaynanayla başa çıkamazsın veya kocayla başa çıkamazsın, lanet olsun aman dersin. Ama bir gün işler terso gittiği zaman avukata verecek paran olmaz avukata. Tamam mı? Avukata verecek paran olmaz, kiraya verecek paran olmaz, kepaze olursun ve böyle kepaze olan çok arkadaşlar. Şimdi e, felaket tellallığı yapmayayım ama zengin ve yaşlıyla evleniyorsanız garanti mal mülk isteyin daha evlenmeden önce, yoksa evlenmeyin. E, kendi çapınızda birisiyle evleniyorsanız da birebir, tamam mı? Birebir. Bir tane mi aldınız? Yarısı senin, yarısı benim. İki tane mi aldınız? Önceki benim, sonraki senin. Eğer bu sistemi uygulayamıyorsanız bir gün kandırılırsınız. Ya bir karı, kaşı karayı bulur gider ya da e, seni bırakır yani. Bıkar senden. O zaman mal, malın mülkün olsun.